Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dumen Squad Sanhok'tayız. Paradise'ı zorlamaya geldik. Kanala abone olup beğenmeyi unutma. Ayak sesi. La o kadar yedin, nasıl düşmedin? Alırsın onu. Sıkıştırıyorum. Gelen var.
Gelmesin.
Gelmesin aynen.
Canım yok.
Otmuş ya.
Oldu ya. Burada.
Vallahi ne yaptın kız?
<laughs>
Gene terör estirdik.
Bu sefer anons yapmadık abi.
Yaparım ben onu, sen merak etme. <laughs>
<laughs>
Aşağısı lootlanmış. Adamı gördüm şurada.
Enemies ahead.
Bir baygın. Kaçıyordu demek ki, arkadaşlar var. Yatla aşağı. Araç geldi senin taraf. Şuralarda bir yerde.
Enemies ahead.
Abi bir ayak sesi.
Geliyor.
Arkamda.
Geliyorum sana.
Sanırım.
Geliyorum. Bu bottu. Gördüm adamı. Burada.
Enemies ahead.
Lan. 140'ta.
Nerede abi?
140'ta. İşaret atacağım diye kaybettim ya şeyi.
Kalsın gidiyordum.
Botu öldürdüğüm yerin arkasıydı. Önümde. Dur dur vurma. Tavan var mı? Tavala bunu.
Tamam. Yok abi. Bombam var.
Şerefsiz gelmiş buraya yatıyor bir de ya. Ya böyle bir oyun tarzı var mı ya? Burada kompans var. Mermi falan var. Önüm.
Yukarısı.
Görmeye çalışıyorum. Altımız aşağı.
Gördüm.
İşaret. Aha ben de gördüm. Neye baktın yeğenim? Arka.
Oğlum. Daha demin oradaydık ya.
Şu tepeyi almamız lazım ki kavrımız olsun. Görüyorum adamı. Şurada.
Enemies ahead!
Abi bu ne ya? Lan insene. Geldim gene. Dostum gene ben hadi. Nereye kaçtı bunlar? Kaçmadı daha doğrusu. Şöyle yukarı çıkmamız lazım Zeynep gel. Adam şurada.
Enemies ahead!
Kafa yedi. Şuradaydı.
Enemies ahead!
Yanımda ayak sesi.
Geldim. Aldın mı onu?
Aldım abi.
Tamam. Ben de burada bir aldım.
Cam basıyorum.
Adam aşağıda. Toparlanınca işaret atacağım.
Ben onun arkadaşlarıydı.
Şurada bir yerde.
Enemies ahead!
Aldım abi.
Helal kız. Gördüm. Zeynep bugün ne yaptın kız sen?
Herhalde. Sen bayağı vurdun abi. Ben senden çaldım gibi bir şey oldu ya.
Yok yok ya. Bayağı iyisin bugün. Harikasın.
<laughs> Ya abi senden ne oldu bana anlamadım. Böyle sen çok şey oynuyorsun, agresif oynuyorsun. Ben böyle değildim. Ben böyle oynamıyordum aslında ama <laughs> senden hep geçti ya.
Bozdu diyor. <laughs> Şurada bir yerde
Ben sakin sakin yoluma bakıyordum ya.
6x yok. Neyse.
Alan
Hızlıdan devam edelim. Alan geliyor.
yok mu bir win daha?
Neden olmasın? Önüm. Bu evler dolu.
Tamam.
En az 2. Tek miymiş lan? İç. Lan ne oluyor? Bir şeyler oluyor burada.
Neredesin? Tepede abi.
Tepede gördüm.
Biliyorum.
Basıyorum. 2'ye 2 kaldık.
Sağa doğru gidiyor. Kayada mı?
Şurada. Yani en son orada gördüm.
Enemies ahead!
Ama bomba mesafesinde ben bir tık geri çekiliyorum.
Aynen hala bu kayada.
Enemies ahead!
Lan nasıl yemen onu? Bu kayada.
Enemies ahead!
Karışık pikliyordu. Haydi. Adam da sola geçecek, biz de iyi mi? Bir tane de yukarıda yatan var ama nerede? Gördüm. Nerede düştün? Aç, o kadar
Evet, kaldım ya.
geliyorum. Oo. Hadi lan. Yatın lan aşağı.
Helal.
Haddinizi bileceksiniz.
<laughs>